Da burada. Dolayısıyla şimdi ekmeği her taraftan beğendiğiniz çeşit ekmeği alabilirsiniz. Ama eti mutlaka tanıdığınız bir kasaba gitmek zorundasınız. Yine aynı şekilde kuaförünüzü değiştirmeniz mümkün değil. Çünkü saç diye modelinizi ancak o daha iyi sizin suratınıza uygun vaziyette getirmesini sağlar. Dolayısıyla bütün sektörler tabii çok önemli. Ama sektörler arasında değişmeyecek sektörler var. Yani müşteri
Onların sorumlusu burada inşallah.
O zaman orayı bekleyelim.
Yani
Mehmet Bey.
uyarılarımız yapılan yanlışların ülkemizdeki geleceğimize veya geleceğimizle ilgili yapılan her türlü güzellik sektöründeki uygulamalarda zaman zaman böyle tekrarlaması gerekiyor.
Fuar devam ediyor arkadaşlar. İlk gün yoğunluk var. İkinci gün içinde gelin bekliyoruz.
Ölümle neticelenen birçok vakaların
Tamam. Ne yapıyoruz abla, ben protokoldayım. Şu